Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Nuls Brawl oynuyoruz. Yanımda kulüpten arkadaşım var, ismini bilmiyorum. Arkadaşlar istek atacaksanız ID'mi burada gelebilirsiniz. Kulübüm de bu arkadaşlar. Süper çocuklar. Kupa kasacağız arkadaşlar. 11K oldum. Oyununa başlayınca geliyorum. Ya da başladı. Hiç kesmeye gerek yok. Arkadaşlar ben gördüğünüz zaten 11K alıyorum. Ya 11K oldum. Yani uzun zamandır şey oynamıyorum. Normal Brawl Stars oynamıyorum. Ve internetim gitti. Neyse kanka sen al ya. İnternetim gitmeseydi alırdım bu arada. Ama işte arkadaşlar gördüğünüz internetim gitti. Tamam geldim. Neden boş yere kalkan açtım? Şu beni öldürdü. Benim bunu öldürmem lazım. Hadi gel. Gel. Gel, atlayamazsın. Uf, felaket vurmadım mı? Öf. Yine felaket. Ah ah ah, tuzağa düştüm. Çok fena tuzağa düştüm. Kızma oğlum, kızma. Bu arada arkadaşlar bir önceki el 4-5 maç girdik. İkisinde de yendik. Benim videodaki şanssızlığım. Tabii. Nice. Ah hayır öldüm. Hayır kovalama. Yürü git. Yürü git. Çok kötü durumdayım. Hayır. Yapacak bir şey yoktu. Artı 30 aldım. Amacım bunu 35 yapmak. Dur lan, ne oluyor? Pardon. Çık pardon oğlum. Benim de kasıyor arkadaşlar. Biraz. 12.000 kupa. Aramızda neredeyse bir 800 kupalarda bir şey var. Neredeyse.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar yani bence yakın zamanda soranlarınız olur. Videolara neden montaj yapmıyorsun? Arkadaşlar montaj yapmayı bilmiyorum. Bilmiyorum neden söyledim. Aslında biliyorum da. Neyse. Çok saçma yerlere geldi konu. Uf. Ah be, çok hızlı. Bibi çok hızlı. Ve en sevdiğim destansıdır. Ben Bibi'yi kasarken hep hiç şeyle oynamadım. Bibi Landi falan oynamadım. Zombi Bibi, Bibi Landi hiç oynamadım. Sadece neydi onun ismi ya? Ah nasıl öldü? Gitti. Gitti bizim adam, gitti gitti gitti. Oha, nasıl öldü o ya? İlk kere vurdu girdiği gibi. Tamam, çok iyi. 35 yapacağım arkadaşlar bunun rankını. Yani bu videoda amacım o. Minecraft gelebilir bugün. Yani oynamayı seviyorum Minecraft'ı. Üf, orada çok güzel vurmadım mı ama? Tamam abi, sen kır, benim de şeyim olsun. Git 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 git. Ah, ah, ah. Hayır ya. Kim öldürdü beni? Lu öldürmüş. Ben onu Squeak sandım bu arada. Gerçekten ben onu Squeak sandım. Kanka hayır hayır, yapma öyle bir şey. O nasıl kurtuldu ya? Albay Raf'ın yerinde olsam dalardım. Tamam abi, güzel güzel. Ah be. Ölüm kanka, kaç ama öldü ya. Artı 80. 30 yaptı. Amacım aslında Spike'ı 35 yapmaktı. Ama Spike kasmak çok zor. Bekleyin bir Squeak öneriyor.
Arkadaşlar bu da bunu bilmiyor ya. Hazır veriliyor ama bakın <laughs> böyle diyor. Ulan yanlış yazdım. Videodatım. Videodatım. Neyse. <laughs> Çok takmayayım. Oğlum videodayım işte ya. <laughs> Videoya çıktım arkadaşlar, like atın diyor. Evet arkadaşlar, gerçekten like atın. Şu videoya bakın, 21 abonemiz var. Bu videoya 15 like gelse bana yeter arkadaşlar. Arkadaşlar Ekrem'le Minecraft serimizi çok beğenmediniz galiba. Onda şu anda like yok galiba, öyle biliyorum. Oğlum Spike kaşınma işte ya. O kusuyor. Uf, öleceğiz oğlum lan. Aa dur dur dur. Dur abi. Bir daha gel hadi. Bir daha yap o artistliği. Dur. Kanka gel gel oğlum, ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bu akşam yemeğinde yürek yemiş. Tamam, bir kere vurdum, güzel oldu. Oh, kaç kaç kaç. Nasıl vurdum bu arada ben ona?
Oh. Tamam abi. Şunu da öldürürsek bir takım GG. Dur abi dur. Sen git, sen git. Hadi abi tamam. Kankam vur vur vur. Nasıl öldüm? Öldü o da. Neyse en azından ikinci olduk. Artı 80 aldım. Arkadaşlar belki Nuls oynamaya devam ederim. Bu videoyu bitirip bir de Spike yapmaya çalışırım. Ama adam ne mutlu oldu ya. Arkadaşlar videodayım, like atın dedi. Uf, iyi aldım. Kaç. Git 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 git. Aga be. Kanka ne yaptın? Kaçsaydı oğlum. Koydun ya o aksesuarı ya. Neyse. 30 kupa kaybettim. Çok önemli değil. Bir kere birinci olarak hatasını telafi edebilirim. Ama internetim kasıyor yine. Her zamanki gibi. Çok iyi ya. Aklıma bir şey geldi neyse. Arkadaşlar daha neler çekeyim? Söyleyin lütfen. Çünkü ben oyun bulamıyorum. Gerçekten bu arada oyun bulamıyorum. Yani oynayacak oyun yok doğru düzgün. Ah git git git. İlla da bana gelecektin değil mi? İlla da bana gelecektin. 5. olduk. 120. Eksi 120. Kötü. Eksi 120. Yeni harita geldi. Yeni harita nasıl bakalım? Yok la, yeni harita gelmemiş. Nasıl gitti o oradan? Kanka hadi. Ha, internet çekmiyordu değil mi? Bir kere vurursan sevinirim. Aa, dur dur dur. Git git git. Spike git. Spike git. Spike git. Uf, bir vurdum. Devamı gelmedi. Crow gelecek mi? Çatışıyorum ben burada tek başıma. Burada mısın? Dur abi bu şey. Şurada bir yerde o zaman adam. Burada. Aa, dur dur dur.
Oyundan çıktı galiba. Bot oynuyor galiba. Neyse ya. Bot oynamıyordur. Çünkü iyi oynadı az önce. İyi kaçtı. Ben kaçamazdım doğrusu. Aa, nasıl ölmedi? <gasps> Abi. Belle ile kasamıyorum. Bu birazcık bir kötü oldu. Bu birazcık bir kötü oldu. Arkadaşlar bir göstereyim kaç tane 35'im var. Jack'im 35. Daryl'ım 35. Bo'm 35. Bir de Bull 35. Sadece bunlar. Ne açacağım? Savaş topuysa oynarım. Hadi hadi hadi. Canım sıkıldı biraz, kutu açacağım. Hı? 92 yazdı. Şu anda bana 8-9 yazmıştı bu arada. Oha, yine 92 yazdı. Dur bir aksesuar falan var mı? Bu zebani bu. Arkadaşlar bu kasacaksanız knockout oynayın. Bu knockout da iyi. Aa, knockout istiyor. Tamam. Knockout açtım. Spike kasacak galiba. 14 dakika ne ara oldu ya? Oha. İyi gitti bu arada. Hadi bir kere. Dur dur dur. Kaçma. Oğlum ya nasıl gittin sen? Bu arada tekim. Pus. Kaç. Kaç. Dur abi.
Git. Hop, çok iyi kaçtım. Tamam tamam tamam, biz kazandık. Ölmeyin ölmeyin be. O Emre. Gerçekten fark etmedim de bu şey. Kulun. Aa, nasıl öldün? Ben de ölüyordum bu arada. Fark ettirmeyin. Oğlum o gerçek. O değilmiş lan. Neyse ya, kaybedebiliriz ama bir kere. Kanka. Ölmezsen helal. Ölmezsen helal. Oy. Oy. Onu alsaydı var ya. Ne olurdu ne. Bu klon değil bu arada. Klonları bitti çünkü arkadaşlar. Klonları bitti. Kullanım hakkı bitti. Gelsene bir Emre lütfen. Gel bir gel. Gelemezsin işte öyle. Neden? Çünkü karşında Eymen var. Ah ah ah, hadi. Git bakayım sen bir. Hadi bay bay. Haha. Hadi bay bay. 3 ve 1 mi attım ben? Aynen. Çok iyi kazandık bu arada. Bir like'ınızı alırım. Ha? Bug'a girdi. Bekleyin, bir takımdan ayrılıp. Aa! Arkadaşlar böyle bir bug vardı. Oha, 99 gün. Gel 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 gel. Çıkıp girmiş. Tamam, çıkıp girmiş. Onda da o bug oldu galiba. Ay çok üzüldüm ya çıkınca. Neyse arkadaşlar, başlayınca gelin. Evet arkadaşlar, başladık. Abi Dynamike de iyi aslında burada ya. Dynamike de kasılır. Nasıl değmedi? Oho. Atıcı kasılır burada ya.
Kankam bir kere vur. Tamam. <gasps> Giderken vuruşum peki. Kaç puan? Ama sen gittin beni öldür dedin. Sen gittin beni öldür dedin. Hadi bakayım. Git kanka. Öndeyim ki. Biz kazandık. Oy. Ay. Dur git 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 git. Hayır. Kaç canla kurtuldu. Kanka ben bir ulti kassam iyi olacaktı da ultili Shelly selamünaleyküm. Bir korkmadım değil. <gasps> Tamam kanka, aga be öldüm. O da öldü bu arada. Yo ölmedi ya. Ama ultisi var onun yine de. Vur vur vur. Ne yaptın ya oğlum? Bir çuval inciri mehvattim. Mahvettin. Hadi hadi hadi. Kimse ölmesin. Kimse ölmesin. Demeç de yemeyin. Demeç de yemeyin. Tamam. Tamam. Demeç de yemememiz lazım. Oy, double attık orada be. Ah ah kankam gel. Gel gel gel. Gel lan. Oğlum. Gitme. Gitme. Gitme gitme, gel gel. Gel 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 gel. Hayır internet. Hayır internet. Hayır internet. Oğlum burada ilk kişiyiz. Biri değdi. İşte bu. Hak ettik. Çift açacağım ya. Bunda daha iyi kasılıyor. Tamam. Bu arada bilmiyordu. Bu arada bilmiyordu. Bilmiyordu bu arada. Tik burada olmaz ki.
Kankam yürü. 2 yük. Bizi 7 yapar. Hayır. İnternetim çekmedi. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar bu arada odamla televizyon odası yani oturma odası çok uzak. Onu söyleyeyim. Ses geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Hayır ya. Neyse 3. olduk. Artı 30 yeter mi yeter. Benim 35. 33 diyecektim. 35. Hazır hazır hazır. Hazır. Hazır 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 hazır. Bir şey diyeceğim. Adam var. Oh iyi yok. Ha, varmış varmış. İyi yok dedim. Güzel bari yok dedim. Varmış. Kimle kim o ya? Kim var orada? Sen değil. Sen değil mi o? Yok cin. Sen beni öldürmüştün değil mi kanka? Takım arkadaşım da seni öldürür. Neyse. Tövbe tövbe. Uf. Öyle isim mi koyulur lan? 9 yüklüsün, bana karışma be. Ya. Muhammed öyle isim mi koyulur? R20 Eymen. İşte nick dedin böyle olur. Güzel değil mi nickim? Çok iyi almadı mı? Ben orada onu alamazdım bu arada. <laughs> Gel. Oğlum bu adam benden 1000 kat daha güzel oynuyor lan. Şimdi yeni fark ettim. Muhammed. İyi ki öldürdün lan bunu. Öyle isim mi koyulur? 35.
Oha. İki parmağımla basıyorum bu arada. Ve bu da 35 rank oldu. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlık isteği atacaklar burada. Bay bay arkadaşlar. Bu videoya 15 like gelirse çok mutlu olurum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.